Selam. Evet. Bugün bu sürüm nasıl indirilir ve ama ilk önce bu duvar kağıtlarını ben yaptım bu arada. Ama ilk önce inceleyeceğiz sizle beraber. Hemen. Şimdi burası balkon. Allah'ım, pardon arkadaşlar, bir dakika. Yani diğer taraflarda istediğiniz gibi. Ben bunun yanına odam yapacağım. Allah'ım. Gerçekten. Tamam. Elisa. Tamam Elisa. Tamam. Evet arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Allah'ım. Gerçekten. Şöyle. Naz'la beraber. Şunu da böyle koymak istiyorum. Ve arkadaşlar dolaplar. Dolaplar beni bitirdi gerçekten. Gerçekten. Şu. Ve diğerleri şu da hariç. Hepsi benim bitirdi aga. Hepsi yani. Ben bir şey diyemiyorum. Ama benim evim pink olduğu için <laughs> hatırladınız mı eskiden? Öyleydi. Evet. Benim evim pink olduğu için öyle yapacağım. Öyle yapmak istedim. Şimdi böyle pink benim evim. Böyle yapalım. Şöyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi oluyor. İsterseniz benim gibi de yapmayın, ister kendiniz gibi yapın. Ben kendim yapmayı tercih ettim. Gerçekten şuna bakar mısınız? Allah'ım bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ve popit. Arkadaşlar bildiğimiz popit gelmiş. Şimdi geliyorum. Gerçekten. Ben ne desem diyemiyorum. Bu derece. Makyaj. Şimdi masalara bakıyorum. Masalar acayip iyi. Ya böyle gerçekten <laughs> Yok ya. Bir şey diyemiyorum. Ağzım tek açık kalıyor. Bu arada gerçekten kalıyor. Arkadaşlar siz o yaptığına bakmayın gerçekten. Şöyle dırt dırt diyor ya. Oğlum. <laughs> Sen bugünleri bize nasip ettin. Gerçekten. Da koyayım ya. Şunu biraz daha kendine çekmek istiyorum ama çekemiyorum. <laughs> Ne yazık ki. Şunu ortalama alayım. Şöyle. Hemen tamamdır. Gerçekten buna güzel. Yani buna eşya kolluyor diye bakacağım. Evet. Evet arkadaşlar gerçekten bu sürümü hepsi bu videoda böyle yapacağım. Gerçekten böyle bir güzel. Ve gerçekten bunu da böyle koymak istiyorum. No. Yani gerçekten böyle ben Toca Boca oyununu çok seviyorum. Bitti abi. Bitti yani. Toca Boca oyununu sev. Bitti. Yani. Şimdi ya git. Vallahi. Bağırıyorum da pardon yani telefon bağırtırıyor. Buradan şu anda şuraya yapayım. Ben şimdi böyle bunu da buraya koyacağım. Şunu. Benim odam böyle oldu. Ama şimdi tek bitmedi. Bitmedi. Evet, bitmedi. Benim odam böyle stickerlı olmasını istiyordum. Ve olacak. Evet, olacak. Arkadaşlar bakın hayallerinizi gerçekleştiririm. Yoksa ileride hayaliniz ya ben gerçekleştirmedim derseniz. Bence öyle deyin. Ben öyle deyin diyorum. Tamam. Bir sürü poster astığıma göre.
Allah'ım, pardon arkadaşlar. Gerçekten. Evet, benim adam böyle oldu. Şimdi salonu yapacağım. Evet. Cimam şoş. Suat. Şöyle bir ikili koltuk yapacağım. Hemen şöyle. Araya bunu koyacağım. Bu neymiş arkadaşlarım ya? Anlamıyorum. Ha. Şunları da böyle koyacağım. Naz'a bir bildiğimize oturuyoruz diye. <laughs> Böyle bir yer oldu. Allah'ım pardon. Ve şuraya bir tane puf yerleştireceğim. Arkadaşlar gerçekten bayağı güzel bir sürüm geldi. Bayağı da yani. Anladınız mı? Bayağı güzel. Şunu kaldıracağım. Bunu ekleyeceğim. Tamam. Yani arkadaşlar ne diyeyim ben size şimdi yani. Allah. Allah'ım Allah'ım şükürler olsun diyeyim. Ne diyeyim yani. O kadar mutlu oldum ki Naz'la beraber çığlık attık. Gerçekten. Allah'ım pardon. Şuradan müzikal şeyi koyacağım. Gerçekten alım. Gerçekten. Bayağı bir güzel. Benim diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Oyun bug'a girdi, pardon. Oyun bug'a girdi. Gerçekten. Ha, pembiş bir ev olmasa da yani bence gayet iyi oldu. Ve güzel oldu. Alım. Şimdi buradan böyle sileyim bunu. Evet arkadaşlar. <sighs> Bu evi artık yani şu kısmı artık görürsünüz videolarımda. Şimdi bu mod nasıl indirilir? Evet. Hemen sizlerle beraber onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Google'a giriyorsunuz. Google, Google, Google. Yani Google değil. Ya siz Happy Mod'dan indirin ya da DFAS'tan indirin. Çünkü hani Happy Trend vardı ya eskiden. DFAST oldu. Ben DFAS'tan indirdiğim için.
Böyle girin. Şöyle. Hemen ben sizin her şeyi baştan alayım. Şöyle. Bu arama kısmına basın. Zaten Toca Boca yazacak. Şuraya basın. Ve sonra değişiklikler basın. Böyle hepsi 1.40 değil mi? 1.40 sürümü indirin. Yani bayağı bir kolay. O yüzden sizleri öpüyorum. Bay bay.